Çok yeni birkaç dakika önce Genelkurmay Karargahı tarafından yazılı olarak yapılan bir açıklamayla karşı karşıyayız. Olayın tarihi dün, yani 20 Haziran tarihinde bu olay gerçekleşti. Akşam saatlerinde, yani 18.40 civarında gerçekleşti. Önemli bir haber bu çünkü bu helikopterin içerisinde Jandarma Asayiş Kolordu Komutanı ve 3. Tümen Komutanı da yer alıyor ve ikisinde yer aldığı helikopter akşam saatlerinde orada havadan seyrederken kendilerine doğru bölgede 4 el ateş açılıyor ve açıklama içerisinde de ateş edenlerin terörist olduğu da ifade ediliyor. Ateş açıldıktan sonra helikopter olay yerinden uzaklaşıyor ve emniyetli bir şekilde Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'na iniyor ve daha sonra helikopterin üzerinde bir inceleme yapılıyor ve yapılan incelemede merminin helikopterin sağ kargo ön camından girerek helikopterin bazı bölümlerine zarar verdiği belirleniyor. Şu anda bölgeden başka bir haber yok. Genelkurmay Başkanı'nın yapmış olduğu açıklama bu şekilde. İçinde iki komutan bulunduğu bir helikoptere teröristler tarafından 4 el ateş açılmış durumda. Bu olayın gerçekleşme saati de dün akşam saat 18.40. Ayrıntılar önümüzdeki saatler içerisinde gelecektir. Biz de sizlere aktarmayı sürdüreceğiz Zafer Arapkirli.
Anıl Ergin'e teşekkür ediyoruz.